Günaydın bir Roma sabahından. Işık açık çünkü odaya çok ışık girmiyor bu açıdan. Bugün kolezyum günü. Beraber hazırlanalım. Şimdi bunları giyiyorum ve sonra makyaj yapıyoruz ve çıkıyoruz. Giyindim fakat size çok gösteremiyorum. Şimdi hemen cildime C vitamini süreceğim. C vitamini çok güzel bir şey. Parıl parıl yapıyor cildi. Yanımda şu iki güneş kremi var. Şimdi bunu hem baz hem nemlendirici hem güneş kremi olarak kullanacağım. Vücudun her yerini güneş kremliyor. <laughs> Aşkım çok komik bir ses çıkıyor. Hemen şunu süreceğim. Fondötene ihtiyacım kalmayacak. Birazcık kapatıcı süreceğim şu ikisini. Aşkım çantanı takındın ne? Bir saniye.
Bir çekerim ha.
Şaka maka ayakkabıyı da giydin aşkım. 5 dakikadan erken hazırlanmamın mümkünatı yok.
Hadi.
Arkamda dur. İyice strese gireyim ben. Adamın ikram ettiği kahve gerçekten çok iyi geldi.
Gerçekten kahve budur. Hadi çabuk ya, ben hazır ol diyorum, sen su içiyorsun.
Evet, aldık, sürüyorum ve bitiyor. Zorla tutuluyor sana. İşaret çak falan. Tamamdır. Yanıma şunu alacağım dostum. Çantamı da takıyorum. Bye.